Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ömer.
Ben Zeynep.
Bugün sizlerle birlikte bu kanalı neden açtığımızı söyleyeceğiz.
Ama sana ilk Ömer abim söylesin.
Tamam, o zaman ben söyleyeyim. Bu kanalı hem sizi eğlendirmek amaçlı hem de bizi eğlendirmek amaçlı yaptık. Yorumlarda yardım ederseniz seviniriz. O zaman sıra sende olsun.
Tamam, ben de olsun o zaman. Ben de hep şimdi burada ben video çekerim. Annemin telefonundan çekerim ama yollayamıyorum. Çünkü YouTube kanalımız olmadığı için yollayamazdım eskiden.
O zaman sözü ben alayım. Kanalı abimin sayesinde açtık. Ayrıca ona çok teşekkür ediyoruz. Editleri de o yapıyor.
Abime de çok teşekkür ediyorum buradan.
Hayalimiz bu kanalı açmaktı ve sonunda açabildik. Küçükken hep kameradan video çekerdik. Yollayamazdık çünkü YouTube kanalımız olamaz. Hep de o telefonlar kalıverirdi. Hatta bir tanesi de şuraya koyduk. Gidip izleyebilirsiniz.
Evet.
Evet, bu videoyu izlediğiniz için sizden çok teşekkür ederiz. Bu videoya like atıp abone olup ve bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.